cointimes nokta com nokta tr'ye gidiyoruz. İslam Memiş iki bin yirmi beşte altın ve yatırım fırsatları göz dolduracak manşeti var. Finans analisti İslam Memiş, gram altının iki bin yirmi dört yılında iki bin elli seviyesinden başladığını ve yılı üç bin T L'nin üzerinde tamamladığını belirtmiş. Finans analisti İslam Memiş, gram altının, e, belirtmiş. E, Memiş, altının sabit getiri açısından yüzde elli bir kazanç sağladığını ifade ederek altın yatırımcısı yine kazandı. Ons altında yılı iki bin altı yüz yirmi beş dolar seviyesinde kapatarak yaklaşık yüzde yirmi altı yirmi yedi civarında bir getiri sağladı diye de devam etmiş. iki bin yirmi beşe de hızlı başladığı belirtilmiş yazıda altının. Piyasalarda sakin başlangıç bekleniyor. Memiş yirmi Ocak'a kadar piyasalarda sakin bir seyrin beklendiğini, ancak bu tarihten sonra özellikle Trump'ın göreve başlamasıyla birlikte yapılacak açıklamaların altın fiyatlarını etkileyebileceğini de öngörmüş. Böyle bir yazı var. cointimes nokta com nokta tr'de ilgili açıklamalarla ilgili fazlasına bakabilirsiniz.